Ve ülkemizin etrafında dost bırakmamak kaydıyla sadece ve sadece Orta Doğu'da hem Arabistan'ın hem Kuveyt'in hem de
Tayyip Erdoğan nasıl Cumhurbaşkanı yaparız, yetkilerini nasıl arttırıp da onu nasıl bir padişah konumuna getiririz diye uğraşıyorlar.
Onu bilmek isterim. Zira eğer topyekün bir oylamaya gidilecekse o zaman tüzük üzerinde tartışma açılamayacak. Dolayısıyla bazı maddeler üzerinde konuşma şansım.
Anda divandaki diğer arkadaşlardan yardım rica ediyorum. Beyaz, kırmızı, kırmızıları lütfen indirin. Onaylamasını yapalım. Gündem bu şekilde kalsın, gündemi değiştirmeyelim diyenler evet oyu anlamında beyaz kartını kaldırıyor. Bunun biri başkan olacak, diğerleri yönetim kurulunun belli görevleri veya görevleri belirtilmemiş üyeleri olacak. Kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Evet, birinci adayımız belli oldu. Bu arada yardımcı arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı.
Yurt dışında yaşayan, Almanya'da yaşayanlar için, Türk vatandaşları için tarihi bir gün. CHP yurt dışında örgütleniyor. Bugün bu kuruluşu gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra CHP yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının sorunlarını bizim üzerimizden direkt olarak yerinde görerek çözümler üretecektir. Almanya ve yurt dışında yaşayan insanların Türkiye'den kaynaklarını çözmek için uğraşacağız. Ülkemizin daha muhafazakar, baskıcı, tek adam diktatörlüğüne dönüşmemesi için çalışacağız. Bizler yeniden laik, demokratik ve hukuka gerçekten inanan insanların Türkiye'de iktidara gelmesi için var gücümüzle çalışacağız ve bu yüzden sizlerin desteğini istiyoruz. Bizim buradaki sorunlarımızda daha iyi çözümler üreteceğiz. Teşekkürler.
Coşar Karadaş, Hülya Yıldırım, İzzet Kalkan. Bunların dışında bazı isimler çift oldu. Bunların dışında aday olmak isteyen veya aday önermek isteyen var mı diye son defa soruyorum. Yoksa adaylık listesini kapatmak istiyorum. En fazla 8 demek 7, 6, 5, 4, 3, 0 da demek. Yani hiç çarpı işareti koymayabilirsiniz ama en fazla 8. 9 çarpı diğer organları seçmek isteyen arkadaşlar oylarını kullandıktan sonra lütfen yerlerine otursunlar.
Bugün burada CHP Berlin Birliği Derneği'nin kuruluşunu gerçekleştirdik. Berlin Başkan olarak seçildim. Berlin eyaletindeki CHP işleri bundan sonra İzmir'e döneceğiz.